Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Gül. Türkiye'de yaşayıp çalışma iznine sahip olan bir yabancıysanız ve sosyal güvenlik haklarınız hakkında endişeleriniz varsa bu video sizler için geliyor. Türkiye'de hem yabancı çalışanların hem de Türk vatandaşlarının sosyal güvenlik hakları anayasal bir hak olarak güvence altına alınmıştır. Bunu söyleyerek içinize biraz su serpmiş olalım ve videomuza başlayalım. Türkiye ile 29 ülke arasında Sosyal Güvenlik Sözleşmesi bulunuyor. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi hükümlerine göre eğer Türkiye'deki çalışmanız emekli olmanıza yetmiyorsa fakat her iki ülkedeki çalışmanız emekli olmak için yeterliyse bu durumda eğer isterseniz Türkiye'deki çalışmanıza karşılık gelen prim günü kadar sözleşme aylığı almaya hak kazanırsınız. Bu durumda ilk sigorta başlangıcı her iki ülkede başlamış olan sigorta tarihinin ilk önce olanıdır. Türkiye ile diğer ülkeler arasındaki sözleşmeleri incelemek için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. İlgili linki videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sigorta primlerinden bahsedince akla gelen soru yabancıların Türkiye'de emekli olup olamayacağı. Evet, yabancılar eğer gerekli şartları sağlıyorlarsa Türkiye'de emekli olabilirler. Türkiye'de emeklilik yaşı kadınlar için 58, erkekler için 60 olarak belirlenmiştir. Emeklilik için yabancının çalışma izniyle birlikte 25 yıllık priminin ödenmiş olması gerekiyor. Sonrasında yabancı uyruklu kişi tıpkı Türk vatandaşları gibi Türkiye'de emekli olup emekli maaşı alabiliyor. Peki yabancılar Türkiye'de sağlık hizmetlerinden faydalanabiliyor mu? Eğer oturma izniyle birlikte Türkiye'de ikamet eden bir yabancının tam kapsamlı bir özel sağlık sigortası yoksa sağlık hizmetlerinden ücretli ve kısıtlı olarak faydalanabilir. Son olarak yabancı uyrukluların kıdem tazminatı hakkından da bahsedelim. Türkiye'de çalışma iznine sahip olarak bir yıldan fazla aynı iş yerinde çalışan yabancı uyrukların kıdem tazminatı hakkı doğar. Burada küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Ev hizmetlerinde çocuk, yaşlı, hasta veya engelli bakımında çalışan yabancı uyruklu personellerin kıdem tazminatı hakkı bulunmuyor. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.